Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir bebek battaniyesi modeli anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz büyük battaniye de yapabilirsiniz. Böyle küçük bir anlatım yapacağım. İstediğiniz büyüklükte örebilirsiniz siz. Arkadaşlar ilk önce altmış iki adet zincir çektim. Kenarı için bir, iki, üç zincir fazladan çekiyorum. altmış iki adet zincirin üzerine baş alıyorum. altmış ikinci zincirime batıyorum. Bir trabzan örüyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Modelimiz hem kolay hem gösterişli arkadaşlar. Aynı yuvaya battım hiç zincir çekmeden. bir, iki, iki zincir atlıyorum. bir, iki, üçüncüye bir trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya bir trabzan örüyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Tekrar bir trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Baş alıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya batıyorum arkadaşlar. Ve iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördüm arkadaşlar. Ve sonda bir zincir kaldı. Buraya bir adet sık iğne örüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Sık iğnenin yanından Zincire bir adet trabzan örüyorum. Kenarının düz çıkması için arkadaşlar. Ve hiç zincir çekmeden buralarda iki adet zincir bırakmıştık bir alt sırada. Buraya değil, iki V'nin ortasından buradaki zincire bir trabzan örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Yanındaki buradaki zincirin içerisine de bir trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden diğer kısma geçiyorum. Buraya değil, bir alt sıradaki zincirin üzerine iki zincir bırakmıştık alt, altta. Yine bir trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden bir trabzan ördüm ve bir iki zincir çekiyorum. Yanındaki zincire bu şekilde bir sonraki sırada bu zincirlerimizi alttan alacağız. Yani bunları gösterdiğim zincirleri bu kısımdan alacağız arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvaya geçiyorum. Bir alt sırada iki zincir, iki zincirle oluşturduğumuz ve bir trabzan örüyorum, iki zincir çekiyorum. Aynı şekilde yanındaki zincirin içerisine batıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım bu şekilde. Son kenar kısmına geldim. Burada hiç zincir çekmiyorum gördüğünüz gibi. İlk başta üç zincir çekmiştik. Arasına tığımı geçiriyorum. Normal bir sık iğne ile tamamlıyorum. Bu esnada her iki sırada bir renk değiştiriyoruz. Beyaz ipimi takıyorum. iki ve üç. üç zincirle sıkıladım. Geriye dönüyorum. Sık iğne battığım zincirin kenar zincirinin içerisine batıyorum. Bir trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden Bu alt sırada iki trabzan arası oluşturduğumuz zincirin içerisine batıyorum. Ya da ben burayı düz çıkmak için evet bir alt sırada oluşturduğumuz iki trabzan arası iki zincirin içerisine bir trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Burada bir alt sırada bu şekilde oluşturduğumuz iki trabzan arası iki zincirin içerisine batıyorum. Gördüğünüz gibi iki zincir ile bir yuva oluşturmuştuk ilk sıramızda ve bir trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya aynı yuvaya batıyorum. Bir trabzan. Hiç zincir çekmeden diğer iki trabzanın arasında iki zincirle oluşturduğumuz yuvaya batıyorum. Burada tekrar iki zincir, aynı yuvaya batıyorum. Bir trabzan. Hiç zincir çekmiyorum gördüğünüz gibi. Hiç zincir çekmeden baş alıyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. İki zincir, bir trabzan, hiç zincir çekmeden diğer bir alt sıradaki yuvaya trabzan ve iki zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Ve yine zincirin kenarına bir sık iğne ile bitiriyorum arkadaşlar. Her sırayı farklı renkte de yapabilirsiniz. Ben her renkten iki sıra olarak örüyorum arkadaşlar. iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki yuvaya yine bir trabzan örüyorum. Bu şekilde düz çıkıyor arkadaşlar kenar kısmı. Hiç zincir çekmiyorum. Gördüğünüz gibi hiç zincir çekmiyorum. Baş alıyorum. Buraya bir alt sıradaki iki zincirle oluşturduğumuz yuvaya batıyorum ve bir trabzan örüyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Hiç zincir çekmiyorum.
Hem kolay hem de çok şık gözüküyor bu model arkadaşlar. Bebeklerinizin yeleklerinde, hırkalarında pançolar olarak kullanabilirsiniz. Harika battaniye oluyor. Bir, iki zincir çekiyorum yine. Tekrar şöyle yakın göstermek istiyorum. Hiç zincir çekmeden batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir, baş alıyorum tekrar buraya. Hiç zincir çekmeden tekrar baş alıyorum buraya. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Her renkten iki sıra olarak örebilirsiniz. Renklendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Gökkuşağı renklerini kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bir açık bir koyu iki renkli olarak göstermek istedim. Hayal gücünüzü kullanarak dilediğiniz renklendirmeyi yapabilirsiniz. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım ve kırmızı ipime geçtim tekrar. Model tekrarı, işlem tekrarı yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden bir alt sıradaki iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Bir diğer yuvaya atlıyorum. Aralarda, bir alt sıradaki aralarda iki zincirle oluşturduğumuz yuvaları bir sonraki sırada tamamlayacağız arkadaşlar. Ve modelimiz kendini gösterecek. Çok çabuk örebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok kolay bir model ama çok da şık.
Bu şekilde istediğiniz ölçüde, istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi renklendirmeleri kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Ben örnek olarak mavi beyaz örmüştüm ilk etapta. Göstermek için de kırmızı beyazı tercih ettim. Modelimizin yapılış açıklaması bu arkadaşlar. Çok kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Kenar kısmını düz çıkmak için dediğim gibi bir sık iğne, bir sonraki sırayı da trabzan olarak devam ediyoruz. Son örüyorum ve burayı zincirin içerisinden bir adet sık iğne örüyorum. bir, iki ve üç. üç adet zincir ile dönüyorum. Sık iğneyi battığım yuvaya bir trabzan örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve hiç zincir çekmeden buradaki yuvaya geçiyorum. bir, iki. Sırayı işlem tekrarı yaparak modelimi aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde kenarımızda muntazam ve düzgün oluyor. Sık iğne ile geliyorum. Geriye dönüşte trabzanla devam ediyorum arkadaşlar. Modelimiz harika ve çok güzel bir modeldir. Şahane battaniye, bebek battaniyesi, bebek kıyafetleri ve hırkaları olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık ve kolay bir model. Buradan devam edebilirim aslında.
iki ve üç, üç zincirle dönüyorum. Buraya bir trabzan örüyorum ve iki zincir içerisine batıyorum. Bu şekilde bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan ve hiç zincir çekmeden diğer bir alt yuvaya batıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Beğendiğinizi umuyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.